Binaya baktığınız zaman binanın ustasının kabiliyetine, kalitesine işaret ettiği gibi kainattaki her bir ferde de biz öyle bir nazarla, yani mülk cihetine bakıyoruz ama onun arka plandaki melekutiyet cihetine bakarak bir, öncelikle bu fiili gördüğümüz zaman onun failine, bunu yapan bir zat var. İki, o failin demek ki böyle bir sıfatı var. Nedir mesela Cenab-ı Hak hakkında? Basar sıfatını düşüneceğiz değil mi? Görme sıfatı var. Peki o basar sıfatının arkasında bir şuunat var. Şuunat ne? Tabirinden aciz kaldığımız bir kabiliyeti münezzehe. Kendinde görme kabiliyeti olmayan bir zat bizlere görme fonksiyonunu verebilir miydi? Görme dediğimiz olay, renk dediğimiz olay nedir? Bir tasavvur edin. Bu kadar incelikleri var bu olayın arka planında. Demek ki kendisi görücü olan bir zat var. Bizim basiret dediğimiz, görme kabiliyeti dediğimiz bir arka planda şuunat var. Sıfatların sahibi olan zata işaret etmiş olur.